Nedim Şener, Hürriyet. Fransa'nın yüz yıllık planı için şimdi kullandığı P K K elini yakıyor. Bundan tam yüz altı yıl önce İngiltere ve Fransa tarafından, daha sonra da Rusya'nın katılımıyla Osmanlı Devleti'nin Orta Doğu'daki topraklarının paylaşılmasını öngören gizli bir antlaşma imzalandı. on altı Mayıs bin dokuz yüz on altı tarihli Sykes-Picot Anlaşması'na göre Trabzon, Erzurum, Van ve Bitlis'te Güneydoğu Anadolu'nun bir kısmı Rusya'nın, Doğu Akdeniz bölgesi, Adana, Antep, Urfa, Mardin, Diyarbakır, Musul'la Suriye kıyıları Fransa'nın, Hayfa ve Akka limanları, Bağdat'la Basra ve Güney Mezopotamya ise İngiltere'nin olacaktı. bin dokuz yüz on yedide Rusya'daki Bolşevik devrimiyle Fransızlar ve İngilizler arasındaki ayrılıklar anlaşmanın uygulanmasını engelledi. yirmi beş Aralık Antep'in Kurtuluşu. İki yıl sonra imzalanan Mondros Anlaşması emperyalist ülkelere bekledikleri fırsatı verdi. İngilizler bin dokuz yüz on altı tarihli Sykes-Picot Anlaşması'yla Fransızlara verilmesi planlanan Antep, Urfa, Maraş, Adana civarını otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Mütarekesi'nin yedinci maddesine dayanarak işgal etti. İki emperyalist arasında anlaşmazlık on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihli Suriye İtilafnamesi ile çözüldü. İngilizler Musul bölgesindeki petrol toprakları karşılığında işgal ettiği bölgeleri Fransızlara terk etti. Antlaşmanın ardından önce Suriye, sonra da Ekim bin dokuz yüz on dokuz sonunda Antep, Urfa ve Maraş'ı boşalttı. Fransızlar yirmi dokuz Ekim'de Antep ve Maraş'a, otuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz'da da Urfa'ya girdi. Mondros'u bin dokuz yüz yirmi tarihli Anadolu topraklarında tam bir emperyalist bölüşüm içeren Sevr Antlaşması'nı takip etse de tüm bunları Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal Atatürk liderliğindeki Kurtuluş Savaşı tarihin çöp sepetine attı. Meclis tarafından Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya şanlı unvanlarının verilmesine neden olan mücadeleleriyle her üç ilimiz Kurtuluş Savaşı'nın kıvılcımı oldular. Kendileri gitti, akılları burada. Antep işgale karşı yaklaşık on ay süren mücadelede altı bin üç yüz on yedi şehit verdi. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de son Fransız askeri de şehri terk etti. Dün Antep'in kurtuluşunun, Fransızların bu coğrafyadan atılışının yüz birinci yılıydı. Ama kendileri gitti, akılları hala bu coğrafyada hegemonya peşinde. Peki yirmi beş Aralık'ta sadece Antep'in kurtuluşunu mu kutlamalıyız? Kısa süre önce Şahinbey Belediyesi Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun emeğini yansıtan Milli Mücadele Müzesi'ni gezerken böyle olmadığını gördüm. Zaferi, düşmanı ve işbirlikçiyi unutma.
yirmi beş Aralık'ı sadece kazanılmış bir zaferin yıl dönümü olarak değil, düşmanı ve işbirlikçilerini unutmayıp yaptıklarını hatırlayarak da anmalıyız. Düşman unutmuyor, planlarından hiç vazgeçmiyor. Biz de düşmanları ve işbirlikçilerini hatırlamalıyız. Çünkü yüz yıl önceki tarih tekerrür ediyor. Senaryo aynı, yöneten aynı. Bu kez kullanılan piyon farklı. Fransızlar yüz yıl önce Ermenileri kullanmıştı, şimdi de P K K'lı teröristleri kullanıyor. Kürtler demiyorum çünkü büyük bölümü bu senaryonun parçası değil. Sadece sözde Kürt kimliğini kullanan, çoğu zaman da Kürtleri katleden emperyalizmin kullanışlı paralı uşağı olmuş P K K'lıları kastediyorum. Fransa'nın yüz yıllık senaryosu için bugün kullandığı P K K'lı piyonlar şimdi başkent Paris'i ateşe veriyor. yirmi beş Aralık P K K Paris'i yakıyor. Antep'in Fransızlardan kurtuluş günü olan yirmi beş Aralık'ta P K K'lıların Fransa'nın başkenti Paris'i ateşe vermesi tarih itibariyle tesadüf olsa da iki olay arasında yüz yıllık neden sonuç ilişkisi var. İngilizler yüz yıl önce genellikle petrol kaynakları üzerindeki Araplar üzerine kurdukları senaryoları oynadılar. Fransızlarsa Kürtleri aracı olarak gördüler. Fransızların Kürtlerle ilişkisi bin dokuz yüz altmışlara kadar gider. Zaman içinde Kürtlerin büyük bölümü bu oyuna gelmediği için Fransızların elinde kala kala P K K terör örgütü kaldı. Amaç yüz yıl önceki planlarında olduğu gibi Suriye, Irak ve Türkiye topraklarını bölmek ya da dolaylı da olsa buralarda hakimiyet kurmak. Bu plan için tüm emperyalist ülkeler devrede. Bunun için bugün kullanılan araç P K K'lılar. Fransızların P K K aşkı. Fransa'nın P K K ile ilişkisi bin dokuz yüz seksen birde François Mitterrand'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle başladı. Eşi Danielle Mitterrand, P K K elebaşı Öcalan için kalbimde özel bir yeri var diyecek derecede teröristleri destekliyordu. Mitterrand sonrası Jacques Chirac ve Nicolas Sarkozy döneminde eskisi kadar sıkı olmasa da örgüt Fransa yönetimiyle ilişkilerini sürdürdü. Fransa iki bin bir yılına kadar P K K'yı terör örgütü olarak tanımadı. Bu tarihten itibaren tanısa da P K K'nın Avrupa'da en rahat hareket ettiği, para toplayıp insan kaçakçılığı yapabildiği, eleman devşirip uyuşturucu sevkiyatı yapabildiği ülke Fransa haline geldi. P K K, Fransa yönetiminin göz yumması sonucunda terör örgütüne karşı olan Kürtler üzerinde de baskı kurabiliyor. Fransa'da yaşayan Kürtlerden sahip çıkma adı altında zorla para alıyor, vermeyenleri tehdit edip iş yerlerini basıyor.
P K K P Y D, Y P G Paris'i yakıyor. Fransa yönetimi sadece ülkesinde değil, P K K'nın Suriye'deki örgütlenme faaliyetlerinde de destek oluyor. Finans, askeri eğitim yanında Fransız Lafarge çimento şirketinin P K K'nın Suriye kolu P Y D, Y P G'nin işgal ettiği bölgelerde yüzlerce kilometrelik beton tüneller inşa ettiği ortaya çıktı. Fransa son dönemde P K K, P Y D, Y P G'ye en üst düzeydeki desteği mevcut Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Nisan iki bin on dokuzda Y P G P K K'lı teröristleri S D G adı altında Elize Sarayı'nda kabul etmesiyle gösterdi. Şimdi P K K'lı teröristler ellerinde hem terör örgütü elebaşı Öcalan'ın resmi olan P K K hem de Suriye yapılanması P Y D, Y P G bez paçavralarıyla Paris sokaklarını ateşe veriyor. Tüm emperyalist ülkelerinki gibi Fransa'nın yüz yıl önceki senaryosu nasıl çöktüyse bugün de tamamı çöp olacak. Kullandıkları maşa önünde sonunda kendi ellerini yakacak. Nedim Şener, Hürriyet.